Merhaba değerli dostlarım. Berat T V'de Derin Millet programında yine bir aradayız. Her hafta çarşamba günü saat onda, akşam onda olduğu gibi. Bugün yine hızlı bir program olacak. Biliyorsunuz yani vakte yetişemiyoruz. O kadar çok şey oluyor ki dünyada aslında. Bir yandan da insanlar açısından, toplum açısından baktığımızda medyadan dolayı tabii sanki çok durgunmuş, çok bir şey olmuyormuş gibi de algılanabiliyor. Ama işte özellikle yıllardır Avrupa'da, Amerika'daki çeşitli hareketlilikleri ve oradan itibaren olacakları anlatırken biz medya bunları yansıtmadığı için daha da durağan görünüyordu. Şimdi biraz daha artık herhalde mecbur kalınıyor. Çünkü artık ayyuka çıktı iyice ve biraz daha medyada az da olsa çok değeri kadar yer verilmese de izleyebiliyor belki toplum ama yine de dünya sanki salgın öncesine göre daha durgun gibi görünüyor. Sadece görünüyor ama medya üzerinden ancak çok hareketli. Çünkü müthiş bir dönüşüm yaşanıyor. İşte bunu yıllar içerisinde de özellikle son üç yıldır da çok net olarak ifade ettik ki dünya çağ değiştiriyor. Dünya bütün her şeyiyle, bütün anlayışıyla, insanlarıyla, çizgisiyle, yönetim biçimiyle, o yönetimi sağlayan işte parasıyla, ticaret biçimiyle, ondan sonra bütün bunların altyapısında yer alan işte bankacılık sistemi, para politikaları, faizci sistemle her şeyiyle değişiyor. Benim karanlık bir çağ dediğim, yakın çağ diye bize anlatılan ama sanki kıyamete yakın çağ diye adlandırılsa daha doğru olurmuş gibi gelen. Özellikle iki yüz yıldır insanlığın insanlığın tersine, medeniyetin tersine götürüldüğü, insanlığın kıyamete zorlandığı bir takım güçler tarafından bir çağı deviriyoruz artık. O çağın artık zirvesi olan yalancı yüzyıl dediğim yirminci yüzyılı deviriyoruz artık. Kolay olmuyor tabii. Sancılarıyla birlikte bu değişim gerçekleşiyor. Ama dedim ya, hala e, bu değişimin boyutundan, e, bu değişimin e, gerçekleşme biçiminden, bu değişim gerçekleşirken ülkelerde neler oluyordan e, insanların çok fazla haberi yok. O yüzden e, bugün özellikle ilk bölümde e, Amerika'da, Avrupa'da neler oluyor? E, Amerika ve Avrupa'ya ek olarak İsrail'de neler oluyor? E, ve bunun karşısında e, yine kısaca e, yeni kurulan sistemin e, ana faktörleri Çin, Rusya, Türkiye ne yapıyor? E, çok kutuplu adil dünya e, ne yapıyor? E, Nasıl bir bir aradalık sergiliyor? Bunların hepsini konuşacağız. İkinci yarıda ise ben seçimle ilgili işte yorumlarımı yaptım. Seçimin beklendiği gibi olmayacağını söyledim. Hala aynı iddiadayım. Bununla birlikte partici bir bakış açısıyla bir yaklaşım hiçbir programda sergilemedim ve bugün de zaten öyle olmayacak. Sizlere veri olsun diye eğer bu seçim satım haline giriyorsak ve bu şekilde bir seçime gideceksek sizler de bazı bilgilere sahip olun. Bu bilgileri çevrenizde anlatın. Hatta işte yayınımızın o bölümünü alıp insanlarla paylaşın diye çok önemli bazı bilgileri paylaşacağım. Dediğim gibi seçim tarafında özellikle e, bugüne kadarki programlarda bu iki bin yirmi üç seçimiyle ilgili işte şu partiye oy kullanın, bu partiye oy verin veya vermeyin e, gibi bir yaklaşımı benden görmeyeceksiniz. Ama Cumhurbaşkanlığı seçimi tarafında net olarak tarafı ortaya koyacağım. Bunun da sebepleriyle e, size anlatacağım ki dediğim gibi sizde de bir takım veriler olsun. Siz de eşinize, dostunuza, çevrenizde e, hala bu durumu e, görmemekte ısrar edenlere e, bu bilgileri aktarasınız diye. Değerli dostlarım, e, başlarken e, duyurularda da yer vermiştim. E, bir müjdeyle başlamak istiyorum. E, müjde demek istiyorum çünkü e, iki buçuk yıl önce birinci baskısıyla piyasaya çıkan e, ve tek baskıda e, o tek baskının ötesinde bulunmazken e, özellikle son iki yıldır e, kült haline gelen, bir nevi kara borsaya düşen, e, bulunamayan e, ve iki yıldır belki her gün elli civarında insanın bana sorduğu e, asil kan artık geliyor. E, İnşallah e, benim ellinci yaşımı devirdiğim, yarım asrı devirdiğim otuz Mayıs günü e, asil kan ikinci baskısıyla, genişletilmiş ikinci baskısıyla e, raflarda olacak ve sizler de ulaşabileceksiniz. E, sanırım e, bugüne kadar, bugün dahil e, soran e, binlerce değerli dostumuza güzel bir müjde, güzel bir yanıt olmuştur bu. Değerli dostlarım, e, batan Amerika ve Avrupa. Bakın yıllardır işte beni izleyenler biliyorlar. E, iki bin on üç yılıydı. Çok net olarak söylemiştim. Şöyle demiştim. E, iki bin yirmi beş yılında Amerika Birleşik Devletleri diye bir devlet olmayacak. E, birçok insan burun kıvırmıştı. Hatta bazı insanlar demişti ki ya hocam e, işte her imparatorluğun, her gücün bir sonu var elbette ama çok yakın değil mi iki bin yirmi beş? Çünkü iki bin on üçe baktığımızda e, dışarıdan bakanlar tarafından ve sadece medyadan, sosyal medyadan bilgiyi alan, arkasına dolanmayan, arkasını araştırmayanlar tarafından e, çok öyle görünmüyordu elbette. E, ama bunu ben tabii bir takım dayanaklarla söylemiştim. E, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin ötesinde E, son iki yüz yıldır sistemi yönetenlerin artık bir çöküşe geçeceği ve sistemin el değiştireceği, yönetimin el değiştireceği, dolayısıyla da e, o yönetimi sağladıkları, e, kıta ötesinde kurdukları proje devlet Amerika Birleşik Devletleri'nde kendi içinde çözüleceği e, yönündeydi görüşüm. Bakın e, bu görüşümü bundan yaklaşık bir yıl önce Trump aynen teyit etti. Dedi ki üç yıla Amerika Birleşik Devletleri diye bir devlet kalmayacak. E, o aralarda e, bir e, iki bin yirmi ikiye girdiğimiz yılbaşıydı. E, yani ya otuz bir Aralık ya bir Ocak o civarda günlerde e, C I A Başkanı bir tweet attı. Dedi ki federal yapı yetmedi mi hala? Değerli dostlarım, e, ve iki bin yirmi birde e, e, Texas e, bu konuyu görüşmek üzere e, e, meclise getirdi. E, bu e, o gün reddedildi ama geçenlerde tekrar bu konu e, gündeme getirildi. E, bir tasarı olarak gündeme getirildi. Biliyorsunuz Texas'ın diğer eyaletlerden farklılığı var. Texas e, diğer eyaletlerden farklı olarak hiçbir e, şart olmadan kendisi karar verip e, Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrıldığını ilan edebiliyor değerli dostlarım. İşte bunu e, görüşmek üzere bir çağrı e, ve bir teklif verildi e, Cumhuriyetçi milletvekillerince. Yine hatırlayacaktır değerli dostlarımız. Hep e, Trump'ın Amerika'da seçileceğini e, söylüyordum. Hatta son gün e, bütün televizyonlarda, bütün e, yayınlarda e, neredeyse Clinton'ın seçildiği söyleniyordu. E, hatta e, ertesi gün e, Missus yani Bayan Başkan e, diye çıkan gazeteler olmuştu. E, ve e, o son gün özellikle hocam iki buçuk yıldır böyle diyordun ama bu tutmadı bu e, e, öngörün e, diyen çok dostum olmuştu. Ben inatla sabaha kadar Trump seçilecek ve Trump Amerika'nın sonunu getiren adam olacak e, demiştim. E, nitekim ikinci seçiminde de aslında Trump seçildi biliyorsunuz. E, bu ispatlandı. E, oyların e, yanlış kaydedildiği, aslında Trump'ın kazanacak kadar oy aldığı, Georgia'da, Arizona'da e, oyların çöpe atıldığı ondan sonra tespit edildi, ispat edildi. Ama tabii e, o gün o oyunu oynayanlar Biden'ı Beyaz Saray'a oturtmayı başardılar. Trump gider ayak e, biliyorsunuz e, zorla o Beyaz Saray'dan çıktı ve son olarak bir karar imzaladı. E, e, salgının yönetimini e, eyaletlere bırakan bir karardı bu. İşte aslında bu bölünmenin de önünü açacaktı eğer salgın devam etseydi. Çünkü eyaletler kendi içlerinde salgını yönetecekler. Dolayısıyla birbirlerine kapıyı kapatacaklardı belki de. İşte bu bölünmenin önünü açacaktı. Yani Trump, Trump orada da yapacağını yapmıştı ama Amerika'daki Derin güçler e, bugüne kadar durumu korumayı başardılarsa da artık e, çok net olarak e, birçok eyaletin bağımsızlaşmak, ayrılmak istediği, özellikle Washington D C şirketinden kopmak istedikleri e, ayyuka çıkmış vaziyette. Ne demek istiyorum Washington D C şirketiyle? Yine biliyorsunuz e, anlatıyordum. E, Vatikan şirketi ve Londra şirketinin kurduğu bir şirkettir Washington D C şirketi ve o şirket kendi anayasası sözleşmesiyle vardır ve e, o elli tane devlet dediğimiz ya da eyalet dediğimiz yapıyı kendine bağlamıştır e, diyorduk. E, e, Vatikan'ı yine anlatırken bunların aslında devlet olmadığı, Londra'nın, e, İngiltere'nin bir devlet olmadığı, e, çünkü orada anayasa olmadığı, anayasa olmamasının sebebi onların çok demokrat olması değil, e, halkın hiçbir yetkisinin, hakkının olmaması, kurumların tapulu e, birkaç tane hanedanın malı olması meselesi, meselelerini anlatmıştık. Bunu da Trump aynen teyit etti ve birkaç kere tekrar, hatta yakın zamanlarda yine söyledi. E, bütün meselemiz Washington D C şirketinden kurtulmak diye aynen de bu e, kelimelerle anlattı. <clears throat> Ve bakın geldiğimiz noktada e, maalesef orada tabii olan biteni e, medya vermediği için şimdi örnekler vereceğim size. Geçen yıl e, Pentagon'un içerisinde silahlı çatışma çıktı. Bakın ben bunu e, Türkiye'de yayın yapan sözde bir Türk medyasının e, muhabirlerinden bu haberi aldım. E, ve hatta bunu yazarken dedim ki bakın görün bugün öğlen, akşam, yarın e, bu medya grubu bu haberi vermeyecek. Nitekim vermedi. E, e, ne bilelim işte e, Amerika'da e, Amerika'nın en zengin kentlerinde e, evsiz ölümlerinin çoğalması dolayısıyla sıkı yönetim ilan edildi. Bunu kimse duymadı. Amerika'da bir haftada yedi tane kimyasal tren patladı. Bunu kimse duymadı. Medya vermedi. Hatta medya vermedi diye Trump gidip o patlamanın olduğu yerlerden bir tanesinde basın toplantısı düzenleyerek dikkati oraya çekmeye çabaladı, çalıştı. Ee, işte geçen haftada Amerika'da önce bir banka battı. Biz dedik ki arkası gelecek. Arkasından iki banka daha battı. Ee, ve e, hal böyleyken, bu gidişattayken e, maalesef bazı insanlar e, bizim e, bunları söylediğimiz programlarda e, ya hocam abartıyorsun e, dediler. Bazıları ya ben Amerika'da yaşıyorum, Amerika'nın battığı falan yok e, diye ifadeler kullandılar. Ama e, şimdi buraya kadar olanlar zaten ortadaydı. Bunları yıllar önce öngörmüş olmamız da ortadaydı. Ama bir yandan da Amerika'da o ilk banka batarken e, bunları reasüre eden, yani bunların arkasındaki sigorta şirketi, yani battığında e, mudilerin paralarını ödeyecek olan şirket e, sırada on üç banka daha var diyerek bankaların isimleriyle sıraladı.
E, geçenlerde yine e, e, geçen hafta e, bana hocam abartıyorsun dendiği gün yine Amerika'daki çok önemli bir finans uzmanı yüz otuz dört bankanın daha sırada olduğunu e, açıkladı ki bakın bu hiç şaşırtıcı değil aslında. Yani bize karşı çıkan arkadaşlar şöyle diyorlardı. Batan bankalar Amerika'da görece orta ya da küçük bankalar, büyük bankalar değil. Onlar batmaz. Bakın değerli dostlar, batışın sebebi bankaların gücü değil. Batışın sebebi e, yönetim biçimi ve o yönetim biçimini sağlayan e, rezerv para doların rezerv para olmaktan çıkıyor olması meselesi. E, dolar gidiyor yani. Dolar yerel para haline geliyor. E, işte bu yüzden batış gerçekleşiyor. Bakın e, biraz açıklayalım bunu. E, karşılıksız basılan bir dolar üzerinden e, karşılıksız kağıt üzerinde bir ekonomi vardı. Hatta bunu örneklemiştik. Bütün dünya devletlerini sıralıyorsunuz. E, hepsinin borcu var. Peki bu borç kime? Yani düşünün bakın çok acayip bir durum değil mi? Bütün devletler nasıl borçlu olur? Birileri borçluysa birilerinin alacaklı olması gerekir. İkincisi işte Amerika Birleşik Devletleri şu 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 kadar ekonomisi var e, diyoruz ama e, neyle? Dolar üzerinden. E, o doların yüzde doksan küsürünün karşılığı yok ki. Karşılığı olmayan, istendiği zaman basılmış bir para. E, dolayısıyla da işte o bankacılık sektörü ve faiz ekonomisiyle e, hatta para e, ekonomisi dediğimiz, kağıt ekonomisi dediğimiz, üretim karşılığı, değer karşılığı olmayan bir ekonomiyle bugüne kadar buraya getirdiler işi. E, bir takım bir e, korku imparatorluğuyla dünyayı yönettiler ve dünya zannetti ki e, bunlar zengin. Halbuki dedim ya e, karşılıksız bastıkları parayla silah yaptılar. Karşılıksız bastıkları parayla her şeyi yaptılar ama bu işin sonu geldi. Hatta e, sonunun geldiğinin bence en güzel göstergelerinden bir tanesi e, geçen haftanın sonunda Suudi Arabistan'ın petrolü artık dolarla satmayacağını açıklaması oldu değerli dostlar. Bakın e, ilginç, çok önemli. Yani bundan üç yıl önce, e, tabii üç dört yıl önce e, Amerika'nın yedi yüz küsür milyar dolarına çöktüğü, el koyduğu, e, yani Amerika'nın bir kukla gibi yönetmek istediği Suudi Arabistan bile zincirini kopardı demek bu. E, ve yıllardır var olan e, o para ekonomisinin çok önemli bir e, çizgisi, hattı olan petrodolar artık sona erdi. Bakın e, daha önümüzdeki günlerde şunu göreceğiz. Birkaç gün içinde belki, belki bir hafta on gün içerisinde e, yüz civarında devletin bir anda e, dolarla alışverişten vazgeçtiğini izleyeceğiz. İşte Rusya, Çin ve Türkiye'nin bu konuda e, e, girişimlerini, birlikte yaptığı çalışmaları biliyoruz. Yine evvelki hafta Rusya e, e, bütün para birimleriyle ilgili departmanları, bununla ilgili çalışmaları kapattı e, ve Türk lirası ile ilgili oluşturduğu bir e, birimle birlikte bundan sonra alışverişi ruble ve Türk lirası ile yapacağını açıkladı.
Bakın aynı şey yine e, Çin için de geçerli ve e, işte bütün bu süreçlerle birlikte artık dolar, e, onun üzerinde oynadığı bankacılık sistemi, e, ticaret yolları demiştik daha önce ama özellikle Amerika açısından söylersek dolar ve bankacılık sistemi çöküyor, bitiyor. E, İsviçre'deki e, köküyle o Fed'ler artık yok oluyor. E, I M F, e, para politikaları, e, yani faizci politikalar, yani kağıt üzerinde e, ekonomi sona eriyor. Karşılığı olan, gerçekten altına dayalı karşılığı olan e, ve gerçekten aşağıdan yukarı çok kutuplu bir yönetim sağlayan bir sistem artık e, çok net olarak geliyor. Geldi hatta ama dedim ya maalesef e, insanlığın geneli medya ve sosyal medyayı hala e, kendi kara kaşı kara gözü için, kendisine doğru bilgi vermek, olanı biteni aktarmak için kuruldu zannediyor eğilimiyle maalesef e, olan bitenden geride kalıyor. E, olan biteni e, peşinden kovalıyor. Üstelik de e, işte o medya ve sosyal medya değil miydi e, önümüze e, o e, virüsü, e, onun karşılığında da sözde o sıvıyı getiren? E, ama öncesinde de bunu defalarca yapmıştı zaten. İşte ne bileyim domuz gribiyle yapmıştı. Ülkelere ilaç satıp sonra pardon domuz gribi diye bir şey yoktur diye açıklama yapmıştı. Ama bunu iki yüz senedir her bağlamda zaten yapmıyor muydu? Yani e, işte bizim otuz bin, altmış bin senelere kadar gidebildiğimiz, geçenlerde bir haber okudum, yüz bin senelere kadar giden e, medeniyet oluşumunu bize beş bin senelik bir çerçeve içerisinde e, gerçek bilgiymiş, tamamı da buymuş gibi aktarmıyor muydu? E, bunun içerisinde örnek verelim, doğal tıp alanını sanki yokmuş gibi kendisi faydalanırken böyle bize aktarmıyor muydu? Ee, işte e, dünyadaki bütün büyük kütüphaneleri yakıp yok edip, kadim bilgiyi yok edip, içinden çaldıklarıyla e, kendisi operasyonlar yaparken, kendisi teknoloji geliştirirken e, o bilgiden bizi uzak tutmuyor muydu? E, çok da doğal olarak bugün sistemin sonu gelirken de çırpına çırpına aslında e, bizi hala bilgiden uzak tutuyor. Bakın Amerika'da bunlar oluyor. Avrupa'ya nasıl yansır e, diye soruyor. Ha bu arada çok ilginç olan bir şey. Şimdi Amerika'da bu banka battığında e, baktım ki birkaç tane şöyle kelli felli Türkiye'deki önemli ekonomistler, üniversitelerdeki akademisyenlerden e, şöyle açıklamalar gelmiş. Beklenmeyen bir batış. Yani burada tuhaf bir şey var. Şimdi iki bin on üçten beri bunu söyleyen, özellikle e, e, evvelki yılın başından itibaren bunu net olarak e, somut detaylarıyla birlikte anlatan, ekonomist olmayan ben e, varken, e, yani bunu beklerken bu ekonomistler nasıl ekonomistler ya da onlar neyin ekonomisine bakıyorlar da bunu beklemiyorlar, ben şaşkınlık içerisinde izliyorum. E, bakın işte o medyanın uzantısı, aynı şey işte bu salgın meselesinde de yaşanmadı mı? Bir takım adamlar sözde bilim diye insanlara e, yalan anlattılar. Geçen de bir tanesi özür diledi.
E, biliyorsunuz. E, aynı şey maalesef her sektörde, her e, e, bilim alanı içerisinde e, devam ediyor. Her departmanda devam ediyor ve maalesef e, o benim batıl ekol dediğim ekolün içerisine gömülmüş e, kafalar e, oranın içerisinde ne kadar uzman olurlarsa olsunlar gerçek hayatın karşısında e, cahilane kalıyor ve e, açıklamaları da bunu teyit ediyor zaten. Yani adama sormazlar mı? Ya ekonomist olmayan adamın biri zaten bunu yıllardır anlatıyordu. Siz nasıl oluyor da bunu beklemiyordunuz? E, bir de üstelik tabii ben bunları anlatırken ekonomist insanlarla da konuşuyorum. Yani benim konuştuğum ekonomistler bunun geleceğini söylerken, bunu bekliyorken e, ondan sonra bu, bunlar hangi tür ekonomist ki bu durumu beklemiyorlarmış. E, şimdi e, arkasından tabii bu tip ekonomist ya da bu tip kafayı bu ekolün içerisine gömmüşler üzerinden şu soru soruluyor. Bu Avrupa'ya yansır mı? E zaten yansıyor. <laughs> Yansıyacağı kadar yansımış. E, geçen yıl, evvelki yıl Avrupa sarsıla sarsıla çöküşe geçti. Ama bunu da hala işte e, bir ne bileyim e, e, genelin dışında bir deli misali anlatmaya çabalıyoruz, çalışıyoruz. E, ama maalesef e, İngiliz gazetelerinin, İngiliz Merkez Bankası'nın kendi açıklamalarını bile sayfalarımıza taşıdığımızda e, bazı insanlarımız nedendir bilinmez. Yani bakıyorum ismine, soyadına, şöyle tipine e, öyle hani İngiliz asıllı Türk vatandaşı falan gibi de görünmeyen insanlarımız e, inanılmaz bir kralcılıkla e, ya amma abartıyorsunuz, böyle şeyler olmaz diye e, yanıtlar yazıyorlardı. Ben de altına şunu yazmak zorunda kalıyordum. Yani ben söylemiyorum, bakın yazıyor ya İngiliz Merkez Bankası demiş. E, bir gün e, bayağı bir tartıştı mesela benimle bir hanımefendi. İngiliz Merkez Bankası aynen şöyle demişti. Bundan birkaç ay önce üç yıl içinde sürüne sürüne batacağız. E, ama şöyle dememiş miydik yani yıllar önce? E, İngiltere'nin bulunduğu yeri bir balıkçı kasabası olarak e, görürseniz şaşırmayın. E, demiştik bunu, söylemiştik değil mi? Bakın İngiltere'de hemen bu ay neler oldu? E, İngiltere'de beş yüz bin kişi greve gitti değerli dostlarım. beş yüz bin kişi. E, bunların içinde öğretmenler var. Dolayısıyla okulların yüzde seksen beşi kapandı o gün. E, İngiltere. E, bundan yine iki üç ay önce, tam tarihini hatırlayamıyorum ama e, e, yılbaşından sonraydı. Yani Ocak ayı içerisinde olma ihtimali yüksek. İngiltere'de postane, yani bizim işte P T T'mizin karşılığı diyelim, kurumdan on bir bin kişi işten çıkartıldı. Bakın bunlar böyle münferit örnekler ama e, her gün e, Avrupa'nın bütün ülkelerinde onlarca şirket iflas veriyor, iflas bayrağını çekiyor. Bakın yine e, şunu, e, şu haberi İngiliz gazetelerine, özellikle Guardian'da e, E, günlerce devam eden, üzerinde konuşulan, e, fotoğraflarıyla işte e, gidip araştıranların yazdıkları yazılarıyla e, var olan bir haberi paylaştığımızda yine aynı tepkiyi almıştık. Ya hocam amma abartıyorsunuz, öyle şey olur mu diye. E, lütfen dönün e, internete bakın. E, İngiltere'de e, çocukların e, beslenme e, getiremediği, dolayısıyla oyun saatlerinde, beslenme saatlerinde kenarda saklanıp bir şeyler yiyormuş gibi yaptığı, utandığı, e, hatta daha ötesi bakın, bazı çocukların aç kalıp silgi yediği haberleri gazetelerde yer aldı. Bunlar İngiliz gazeteleri. Ee, bir de İngiltere öyle bir yerdir ki e, Guardian mesela bu haberleri yazdı dedik. Bundan yıllar önce e, Guardian e, e, devletin arzu etmediği, e, devleti e, yanlış yansıtan, e, dolayısıyla da devletin varlığına ve güvenliğine e, zarar veren bir yayından dolayı e, M I altı Guardian'ı bastı. E, üç gün kapattı. E, arşivine vesaire girdi. İşte ne alıyorsa ne e, çıkartıyorsa oradan çıkarttı. E, ondan sonra açılmasına izin verdi. Yani e, hep demokrasinin beşiği diye tanımlanan bu ülkeler demokrat falan değildir. Dolayısıyla e, e, yalan bir haber söz konusu bile değildir, yapılamaz. Devletin aleyhine üstelik de e, orada o gazeteyi bitirirler. E, dolayısıyla başka gazeteler ve gazetecilerin de yazdıkları. Hatta bana İngiltere'den yine geçen yılın başlarında, yani iki bin yirmi ikinin e, başlarında e, bir tane elektrik faturası gelmişti. Bir önceki ayın dört katı olan bir fatura. Yine bundan bahsettiğimizde insanlar e, e, farklı e, düşünüyor ve farklı bakıyorlardı ama gerçek buydu.